Bilim insanları K iki on sekiz b'nin yabancı yaşam arayışı için ilginç olabileceğine ikna eden şey, iki bin on dokuzda bu dış gezegende su buharının keşfedilmesi oldu. Kepler, Hubble ve Spitzer teleskoplarından elde edilen verileri birleştiren iki bağımsız çalışma, K iki on sekiz b'nin atmosferinin önemli miktarda su buharı içerdiği sonucuna vardı. Ki bu, yıldızının yaşanabilir bölgesinde bulunan bir ötegezegen için benzeri görülmemiş bir durum. Başka bir deyişle, yıldızının yaşama elverişli bölgesinde bulunmayı atmosferindeki sıvı su kanıtı ile birleştiren ilk ötegezegen budur. Bilim insanları gezegenimizden yüz ışık yılından daha uzakta bulunan bir ötegezegenin atmosferindeki su buharını nasıl keşfetti?